1,5 saattir GTA oynamaktayız. Bu görevden sonra ben bir namazımı kılayım. Sonra devam ederiz.
Neyse. Geldi mi? He, gelmiş.
Geliyorum.
Geldi mi diyorum, geliyorum diyor. Allah'ım bu çocuğun kellesini koparacağım ha.
Geldi, geldi.
Benim mental sağlığım biraz ileride. Hafif böyle bir oynadı.
Benimki diyor ki o ne? Mental sağlık o ne?
O da ne? Abi Ebonivon'un oynadığı, arkadaşlarıyla oynadığı oyun ne ya? Backrooms gibi var ya.
Hangisi video falan varsa at, söyleyeyim ben.
Kelebek falan vardı en son bölümde izlediğimde.
Kelebek mi var?
Oo, sen çok geridesin. Bu ne amına koyayım?
Ama <laughs> kardeş ilerle.
Duruyorum, duruyorum ama. <laughs> İlerledi mi? Görebiliyor musun orada sen?
Kanka güneş vurdu, görmedim.
Dayı hadi iteyim de.
Ha kardeşim Dex'i oraya kadar takip etmemizi istiyormuş ha, tamam.
Ya ben giderim ya.
Kardeşim şimdi adam madam gelir bunu salar. Önünde durma, önünde durma. Çimenlere girme, çimenlere girme. Sokarım ışığına ya, yürüyün siz de.
Lan üstüme dokundu.
Vururum seni. <laughs>
Ne oldu bana amına?
Abi ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun?
Aa!
<laughs> Bizim gibi bu da deli. Lan abi.
<laughs> Gökten girdim.
Abi KNC <laughs> çocuk rahat bırak. Adamın gönyesini bozacaksın. Yürü lan sen de, durma. 3 kişi trafiğin anasını ağlatıyor. Welcome to America. America. Fuck yeah. Biz nereye gideceğiz ya? Dur şöyle düze takayım da.
Oy! Tek attım.
Bak biz burada 3 dakika kaybettik piç. Bana 3 dakikaya gelebileceksin.
Şerefsiz ya. Şerefsiz misiniz lafındaki şeref bu ya. Abi nasıl bir sürüş bu?
Buradan değil miymiş lan?
Adam makasa giriyor ya. Yürü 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 yürü. Bir daha bana vurursan.
Ya bomba atayım da görsen.
Ya <laughs> dur.
<laughs>
Mekan zaten uzak. Benim şirketin oradaki dağa çıkacağız. Yürü. <laughs> Gaz verelim, gaz verelim. Vur arkadan vur. Arabaya vuruyoruz, biz yamuluyoruz. Nasıl araba bu ya? Abi iyisin. İyisin iyisin, devrilecek şimdi. <laughs> Lan ne yapıyorsun? Adamın önünde durma durma. Durma. Ne oluyor oğlum? <laughs> Adama 3 kişi çarptım. Arabayı itemiyorum. Şeref yoksunu.
Çok klas dokundum böyle. O kadar narin dokundum ki sana.
Arabalardaki şerefsiz yeşil gibi.
Pardon kanka burayı.
Bir şey yok, bir şey yok. Abi sen ne yapıyorsun? Ne yapıyor bu? Ne işte bu lan? Hocam yani ben sarhoş gördüm de bu ayrı bir seviye. <laughs> Peki. Kamp adına gitti.
<laughs> Çok iyiydi ya. Baktım bomboş sokağa girdim bir anda.
Abi ne istiyorsun sen? Ya bir sen de bir sal. Sen öte yan. Adam gitti, adam gitti, adamı gitti. Abi ne yapıyorsun? Sen nerede, nasıl geçtin? Nereden girdin? <laughs> Zıpır. Adama baksana, ezdi seni.
Ya bomba atarım da.
Arabayı itemiyorum ha. Ne haber? <laughs> Piç.
Oo birileri var. Gel gel gel. Erkenden gidelim oraya. Ananı satayım. Öyle gelme.
<laughs> Böyle de gelme.
<laughs> Karavan bizden önce gitti anasını satayım.
Selamünaleyküm.
Ben bir yemek yiyeyim girelim içeri.
Yemek derken?
Ne demek yemek derken?
Ha şey sinek. Dur ben de yiyeyim. Dur ben bir yere cover alabilirsem inşallah. Cover alamıyorum. Dur bir. Heh. Zırhın var mı? Full çektim. Giriyorum. Rastgele artık elime ne gelirse hadi bismillah. Kapıya ne?
Lan kapı kırıldı ama.
Bende de aynısı oldu.
Ne oluyor amına?
Of nereye geldik?
Oo, kafaya bak şimdi.
Ha şimdi kafa 1 milyon. Binlerce dansöz var. Nereye? Nasıl?
He, ok yönleri var. Nasıl gideceğiz oraya? Ha.
Nasılmış lan?
Buradan mı? Takla at diyor ya.
Bunu dinleyeceğiz sanırsam. Bu ne? Aa araba geldi. Kill the...
Uzaylı geldi amına koyayım. Ne arabası?
Öldür öldür.
Lan kafam dönüyor. Ha sana vuruyor.
Bana niye vuruyorsun göt? Deli ettiniz lan beni.
Ya bir çık git. Ne oluyor oğlum?
Onu.
Ne oldu?
Ha Dex gelmiş yanımıza. Ana.
Dex sen niye donlusun?
Ya Doritos ne alaka ya?
Aa ne oldu lan? Aa lan gökten düşüyorum. Aa.
Onun.
Yanına dikkat et. Neleri?
Öldün mü lan?
Yok. Ölünce gökten geri düştün yok zaten. Yani ben az önce öyle oldum. Aa. Kardeş yeniden doğuyorum. Tak. Anam ne oluyor? Abi ne diyorsun? Ne haber? Abi birileri geldi. Your ego mu?
Aa biz.
Nasıl lan?
Karşımda sen varsın şu an, seni öldürüyorum.
Lan ben! Kötü ikizim. Öl lan piç. Kim bu? Kaan. Lan ölmüyorum. Yani şey ya, abi bu çok tezat şey oldu. <laughs> Hocam bunlar ben olamaz. Ben bu kadar dayanıksız değilim bir kere. Yani yanımda bazuka patlayınca ben ölmüyorum.
Sana sıktım yanlışlıkla amına.
<laughs> Bana sıktı ya. Beni ben sandı. <laughs>
Lan karşıda. Ya bütün Berkler bana sıkıyor amına.
Gelin lan. Siz bensiniz. Zayıf noktanızı biliyorum piçler. <laughs>
Öldüm yine. Sikeceğim bu oyunu.
Aa. Hayatta kaldım. Nasıl hayatta kaldım lan? <laughs> 26K. Hocam bak bu oyunun kafa gitgide güzelleşiyor. Bir dakika namaz vaktine bakayım. Ona göre derim belki bir son görevi de yapalım öyle kılayım derim. Şey düşünsene son görev bir saat. <laughs> Aa daha var lan. 41'deymiş. Ama 16.41.
Oha, bir saat var ama. 1 saat 10 dakika var.
Ya bence bitiririz. Sence? Kaan bir 7 ama.
<laughs> Afrika! Afrika!
Şagü.
Shagu!
Ne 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 ne.
Shagu! Afrika!
Aman aman nereye geldik?
Bir saniye, cidden öyle bir şey yapmış olabilir miyim?
Ne yaptın?
Ben bu oyunda ilk defa böyle bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Giderken park halindeki arabaya yandan çarptım ve kapısını çıkardım. Yani arabanın kapısı kapalı. Vurdum ve çıkardım.
Kral sen buna şaşırıyor musun?
Oğlum ilk defa yaptım ben bunu oyunda. Ve oyunda böyle bir fizik kuralı yok.
<laughs> Nasıl yok lan?
Oğlum araba duruyorken yandan çarparsan kapısı kopmaz.
Kanka kopar. Biraz saçma biliyorum ama yani ben <laughs> Aa, adamlar yan yana durmuştu az kala ikisine birden bir koyacaktım. <laughs> Ay, adamlar da bana koyardı. Neyse. Ya! Ya ciddi misin ya? Bunu nasıl başardım ben ya? Kral yani şu oyunda her bok yapılabilir. GTA'da imkansız diye bir şey yani pek düşünmüyorum.
Var.
Ne lan?
Uzaylıları bulmamız.
Buluruz ki oyun içinde bir şey değil.
Kes sesini.
Görevde az önce kimlerle kapıştık?
<laughs>
<laughs> Ha? Get! <laughs> Az önce kendimizle fight attık. Ne diyorsun sen ya?
Ya bir tek sen vardın karşımda, kafayı yiyecektim ya.
<laughs>
Abi onu öldürüyorum, sağdan soldan başkası vuruyor. Onu öldürüyorum, başkası vuruyor. Onu öldürüyorum, diğeri vuruyor.
O sırada Kaan yeter.
Vallahi yeter ulan yeter diye bağırıyordum en son.
Şu an dünya biraz geç yüklendiği için senin şeyi de geç yükleniyor kanka. Havada karada dövüşeceğiz. Hazır mısın?
Ananı s**eyim, bunu buraya harbi kim koymuş ya?
<laughs> Ananı satayım.
<laughs> Nasıl oldu lan o?
Kendimi öldürdüm.
<laughs> Oğlum onu nasıl yaptın? <laughs>
Bak. Dedim biraz canım gider. Canımı aldım ha.
Oğlum ne oldu orada öyle ya?
Kanka.
Tekerleğe mi çarptın sen?
Tekerleğe atladım. Kapı tekerleğe çarptı. Kapı yüzüme çarptı sonra.
<laughs>
Kardeş selamünaleyküm ya, bir öldük ama. Abla biliyor musun? Biz gidiyoruz.
Ben onu az önce çarptım ben ona.
<laughs> Uçağa öne bak.
Ya Berk
<laughs> Bak araba neredeydi nereye gelmiş.
tamam helal amına. Sen öksürüyor musun? Ne yapıyorsun? Diye sesler gelip duruyor sadece.
Ay. <laughs> Kanka Discord'da şey olduğu için yani o sesleri kapattım.
Diye geliyor böyle sadece. Ben dedim ne oluyor amına? Ananı... İzle. Beni izle. Ya da izleme.
Ay. Kapıyı kapatsan ya kanka.
Ya da izleme.
Kanka kapıyı kapatsan soğuk geliyor.
Kapımı açın lan.
<laughs> Sen de kapı açık şu an.
Ah.
Kanka uçağı takip etmemiz lazım.
Oha uçağa bak. Kafa atayım mı? Kafa atayım mı? Ne olur kafa atayım. Ne olur kafa atayım.
Ya hadi at at.
Ne olur kafa atayım.
Hadi at.
Çok hızlı orospu çocuğu.
<laughs> Hackleme yapacağız. Dikkatli ol. Bir hamlede ebemizi terse boyayabilir. <laughs> Lan ne yapıyorsun iş? <laughs> Manyak. Düzel düzel düzel. Takip et takip et. Bir dakika aklıma bir şey. Kanka.
Gireceğiz gireceğiz. Evet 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 evet.
<laughs>
Evet evet evet. Ama bu çok hızlı.
Belli bir sürede şey yapacağız.
Come on deyip oluyor mu karısı seni?
Çok az bir süre kaldı. Yani belli... Daha da yaklaş diyor. Ağzına vuracağım bir tane.
Tamam bu dönerken ben ona yaklaş... Oğlum nereye gidiyorsun amına?
Hadi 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 hadi. Hadi çok azıcık daha. Heh. Hackleme tamam. Hadi. Tamamdır. Hah.
Şaka mısın?
Değiliz. Gir tetten. Tak. Selamünaleyküm.
Oğlum çok iyiymiş lan.
Bunun aynısı offline'da da vardı. Lan uçak gitti. Kapat.
La bu karı binmedi ki.
Abla ışından attı.
Köpek gibi kasıyor köpek. Arkada biri kaldı, arkada biri kaldı.
Aa önünde.
Yat lan. <laughs> Captain! <laughs> Lan adam yok. Kutunun içine mi girmiş?
Ne işi var amına?
Bir dakika, niye kadın dergisi var? Abi kutuda da değil yani. O kadar da değil. Abi uzun pili çekeceksin.
Allah'ım ben süreyim Allah'ım.
Abi öyle.
Allah'ım ne olur.
Ben mi sürüyorum? Evet. Kardeşim gerçek pilota verildi.
Nereye gideceğiz? Bekle ben bakayım nereye gideceğimizi. Ha, Franklin diyorum ya.
Tamam anladım, çöldeki havaalanı.
Anladın evet.
Sen içeride çatışıyor musun?
Ha.
<laughs> Ben de diyorum bu ses nereden geliyor? Bir dakika, sen içerideysen ben ters dönersem ne olur? <laughs> Deneyeyim mi?
Hayır.
Tamam yapıyorum. Yarım yaptım ya. Yarı.
Şey biraz daha in artık. İn.
Sen bana güven ya.
Siktir.
<laughs> Ya burada vecihi var yani. Sen ne diyorsun? Pilot vecihi. <clears throat> Düze kafasını aç. <laughs> Pat diye. Abi ben eşek miyim? Niye hep ben taşıyorum? <laughs> Ha sen bir tane de ver.
<laughs> Eşek.
Polisle mi fight atacağız? Ha, bu malları yükleyene kadar biz de polislerle fight atacağız. Arkadan geldi.
Bak önümde dolaşma aşkım.
Kanka polis koş.
Sıkamıyorum.
Polis koşuyor.
Koru beni artık, adam bana sıkıyor.
Kanka adamı görsem. Helikopter gelmiş.
Sen bir tık AFK'sın galiba. Helikopter bende, sen. Ha, tamam.
Gitti o zaten. Bir tane göt var şurada bir yerde. Birader bu nasıl bir kargo hala bak yarısı bile yüklenmedi ya. Ha sonunda. Bin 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 bin. Ne? Manyak mısın oğlum, in? Sen git. Ya senin ben ağzına vurayım ya. Adam çıkmadı çıkmadı, ben bindim ya, çıktı. İptal de edemedim, adam sağ arkamdaydı direkt. Neyse Allah'tan. Allah'tan dedim, çocuk dağdan taştan gidiyor ya. Sen devam et kanka, ben şey yapacağım. Küfür etme lütfen.
Ya.
Çay koyup geliyorum.
Şimdi küfür etmeden küfür edesim geldi ya.
Ay geldim. Şeye gir. Kanalizasyona zaten ineceksin. Geri zekalı. Kanalizasyona ineceksin ya. Orada kanalizasyon tüneline gir direkt.
Kamufle.
İşe yarıyor mu bari? What the fuck?
Bak. Erkek adam yollarından kullan biraz lan. Erkek adam böyle yapar böyle.
O adama söyle birazdan araba patlarsa görürüm ben. <laughs> Ya da böyle sıkışırsa.
Erkek adam böyle yollardan gider mi lan?
Hayır ben bin dediğimde neden bu mal sağa tutundu? <laughs> Ben...
Şey, önde bir tane adam oturuyor ya, Dex var ya.
Ha Dexter. Abi biraz kaysaydım ben de sıkışsaydım.
Ben bu kamyonun ilk defa yan tarafa tutulduğunu gördüm.
Düşse yanda tutunduğumu. Kanka düştüm, kanka düştüm. Lan beni düşürdün. <laughs> 5 dakikada bir düşerdim.
Söverim sana onu.
Ay.
Allah, bir dostumu kaybettim ben bu görevde. Oy 33 bin verdi.
Ne oluyor lan? Kanka?
Ha? Ne oluyor lan?
<laughs> Oğlum bizi mi... Lan!
Tak tak! Tak! What the Işınlandın lan.
Ne yapıyorsun? Geri zeka. <laughs> Hey! Hey!
Oğlum ışınlandın lan.
Aa seni öldürdüm diye 10k aldım. Güzel.
Dur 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 dur.
Ne oldu?
Atladın mı?
Hayır araba varmış şimdi fark ettim.
Araba vardı. Oğlum ben bunu almamıştım ki amına koyayım. Ha bu senin galiba.
Benim olabilir.
Oğlum belki bu senin mi?
Mavimsi mi koyu mavi?
Bu ne lan?
Benim...
Bak bir saniye bir gelsene, sen de bir mermi deneyeceğim.
Kanka bir dakika denemeden önce bir şey yapabilir miyim? Bir dakika bekle.
İntihar ediyordum ama.
Yok yok atlamayacağım. Tamamdır. Neresin?
Gel mi? Oğlum bende
Yeşil mermi mi var?
yeşil mermi var ya.
Bende de var. Sık bakayım. Tamam tamam sıkma. <laughs> Ölüyorum canım az. Canım az canım az canım az. Canım az. O araba kimin lan?
Bu senin değil mi?
Yo benimki aşağıda.
Allah Allah.
Bir manyak buraya çıkmış sanırsam. Ama burada kimse yok. Let's go! Evet. Şöyle yapalım. Ben direkt aşağı gidiyorum.
Ya güzelim kız karı gibi arabayı ne hale getirdin bana ya.
Ben ne yapayım? Dağda ben mi çıkardım? <laughs> Anlamadım. Çocuk 5 dakika. Ekranda tamponu gördüm yani. Tampon diyorum. O süspansiyonlar ekrana girdi. Kaan'da kapı yok. Benim arabaya bak. Her şey yerinde. <laughs> Artık ustalaşmışım atlaya atlaya. Bak bana gelip patlatma. Namaza gideceğim. İşimi uzatma. Lütfen. Bu gülüşün sonu beni patlatmaya geldiğini.
<laughs> Yani hani lütfen deyince ben yapmayacak mıyım cidden? Seni mala mal ederim ha. <laughs> Berk hızlı mısın yavaş mı?
Yavaş.
Roketten de mi?
Her şeyden. Kaplumbağadan daha yavaş.
Ya kapı çaldı ya.
Allahu Ekber. Ananı satayım.
Oy nasıl vurdum? <laughs>
Ya dedim hızlanayım. Şeref yoksunu.
Onu videoya al.
İşimi uzattı göt ya.
Oğlum çok iyiydi ya.
Bir de sana bakıyordum ha. <laughs> Bir baktım bak dedim ki sıyırırım ayağımın şöyle söyleyeyim, ayak değil lan. Adını unuttum, al. Ananı avradını. Ya donlu bir adam koşuyor. Ne istiyorsun? Bizim abi var.
Bizim Necmi abi var.
Televizyonda televizyonu boş verelim bence. Yani çok garipti neyse. Bir de burada sanırsam
<laughs> Ne var televizyonda mı?
köpek yemekle ilgili bir şeydi.
O nasıl ya?
<laughs> Vallahi.
E bu ne?
Ne?
İçeride tekrar bir görev var.
Nasıl tek?
Ha, First Dose diyor. Yani ilk görevi tekrar yaptırıyor.
He. Geç boş ver. Neyse ya, bu şeylik bu kadar ya. Bu güncelleme bu kadardı. Daha da bir şey çıkar mı? Araba var işte. Birkaç araba gelecek. Onları da çekeriz. Sonra paslarız. Neyse ben videoyu durdurayım.